Güzel. Çiçek törenimiz sona erdi. Şimdi bugünü daha heyecanlı kılmak için siz de biraz çaba göstermek zorundasınız. <laughs> Demek istediğim o ki bize biraz gerçek müzik gerekiyor. Ve tabii ki dans da. Yoksa bu heyecanı nasıl yaşayabiliriz?
Evet.
<laughs> Hadi o zaman. Siz de bu dansta bana eşlik edin, hadi.
Hayır Mahi, hayır.
Hadi.
Neden olmasın Anandi? Bütün bu hazırlıklar sizin için. Kutlamalara katılmamak olur mu hiç? Bu doğru olmaz. Canını sıkan bir şey mi var yoksa?
Hayır anne, öyle bir şey yok. Sadece dans etmek istemiyorum, o kadar.
Yıl dönümünüz kutlu olsun.
Yıl dönümünüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Bugün size çok güzel bir hediye getirdik.
Olmaz canım. Biz sizden büyüğüz. Küçüklerden hediye kabul edemeyiz ki.
Bence önce bir bakın. Hediyeyi görmeden geri çevirmeyin lütfen.
Amol.
Bayan Şekar, bu emsalsiz hediye kurumumuzun size bir sürprizi. Oğlunuz Amol Shivraj Şekar.
Sana söylemiştim. Her şey yolunda gitti. Bundan sonra da gidecek.
Amol.
Biliyorum, ne olduğunu merak ediyorsunuz. Anandi'nin yanındaki bu çocuk bizim oğlumuzdur. Amol. Evet. Biz onu evlat edinmeye karar verdik. Yetimhane de onu yıl dönümümüzün hediyesi olarak bize getirdi. Bizim için bundan daha güzel bir hediye olamazdı. Değil mi Anandi?
Çok sevimli bir çocuk. Eminim ki herkesin kalbini kolayca kazanır.
Bunda çok haklısın babacığım.
Shiv ve Anandi ne diye evlat ediniyor ki? Niçin kendileri çocuk yapmıyorlar?
Belki bir sorun vardır. Bu Shiv'de de olabilir, karısında da olabilir. Yoksa neden bir başkasının çocuğunu evlerine getirsinler ki? Bu kadar erken üstelik. Her şey yolunda olsa birkaç yıla kalmaz kendileri bir tane yapardı.
Hı, bunda haklısın. Tebrik ederim Bayan Şeker. Babaanne oldunuz. Bunun özel bir sebebi var mı? Demek istediğim, oğlunuz ve gelininiz niçin evlat edinmeye karar verdi?
Onlar zeki insanlar. Sorumluluklarını bilirler. Eminim en doğru kararı almışlardır.
Evet ama engelli bir çocuktan bahsediyoruz. Sürekli ilgi ve bakım gerektiren biri. Siz bu karardan mutlu musunuz?
Evlatların mutluluğu büyüklerin mutluluğudur.
<laughs>
Buyurun küçük konuğumuzla siz de tanışın. O da artık bu ailenin bir parçası.
Ben Anandi'den eminim. O ne yaptığını iyi biliyordur. Çocuk adına da çok sevindim. Ona mutlu bir gelecek vereceklerdir ama ona bakmak kolay olmayacak.
Bunun herkes farkındadır Sumitra. Bu çocuğun özel bakıma ihtiyacı olacak. Ama biz de şunu çok iyi biliyoruz ki, Anandi bugüne kadar her ne yaptıysa bunu iyi düşünerek yapmıştır. O üstlendiği her görevi başarıyla bitirmiştir. Anandi o kadar mutlu görünüyor ki, Shiv de öyle. Shiv'in Anandi'yi bütün kalbiyle desteklediği ortada canım. Onlar bu kararı birlikte aldığına göre merak edecek bir şey yoktur Sumitra. Ben Anandi ile gurur duyuyorum. Bugün bunu bir kere daha ortaya koydu. Ne kadar iyi kalpli olduğunu gösterdi.
Haklısın. Anandi hepimizden daha düşünceli bir insan. Bunu kabul etmek zorundayız.
Bablu'nun hayatı işte bu şekilde değişti. Şanslı bir çocuk. Sadece Bay Shivraj Shekhar ve Bayan Anandi Shekhar gibi ideal bir anne baba bulmakla kalmadı. Ayrıca iyi bir isme de sahip oldu. Tıpkı onların sevgisi ve şefkati gibi. Amol'un yeni bir hayatı var ama bizim organizasyonumuzun da yeni bir umudu. Evlat edinmek isteyen çiftlere bu çift örnek olsun. Amol gibi çocuklara yeni bir hayat vermiş olacaklar. Amol'un hayatı bundan sonra tamamen farklı olacak. Mutlu ve huzurlu. Evlat edinmek isteyen çiftler fiziksel özrü olan çocuklarla daha yakından ilgilenmeliler. Onların da buradaki diğer çocuklar gibi mutlu bir yaşam sürdürmeye hakları var. Bundan bir ders çıkarsınlar. Ve bu çocuklara da bir şans versinler. Organizasyonumuzun adına Bay ve Bayan Şekar'a bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Doğrusunu isterseniz hiçbirimizin beklemediği bir iş yaptılar. Teşekkürler.
Şimdi bu özel vesileyle Anandi'yi kürsüye davet ediyorum. Ona teşekkürlerimizin bir ifadesi olarak ondan küçük bir konuşma rica ediyoruz. Yenge, lütfen.
Hadi.
Hayatımda ilk kez duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum doğrusu. Beni bu ailenin ferdi yaptığı için Tanrı'ya teşekkür ederim. Bugünü gördüğüm için. Beni çok mutlu eden bugünü gördüğüm için. Eğer Shiv ya da ailemin diğer fertleri beni desteklemeseydi, belki o zaman böyle zor bir karar veremezdim. Bir kadın ancak anne olduğunda tamamlanır derler. Bugün Amol çok önemli bir şeyi fark etmemi sağladı. Hayatımda eksik olan şeyi. O da şimdi tamamlandı işte. Ama bununla birlikte bir şey daha fark ettim bugün. Annelik duygusu kalpten gelen bir duyguymuş. Doğumla gelen bir şey değil. Bu her kadında olan bir duygu. Bu duyguyu hissetmek gerekli. Beslemek gerekli. Anneliğe bir anlam kazandırmak için bir çocuk gerekli. İster evlatlık olsun, isterse kendi çocuğunuz. Amol dünyada bu durumdaki tek çocuk değil. Bu dünyada onun gibi sevgiye muhtaç anne babası olmayan milyonlarca çocuk var ne yazık ki. İlgiye hasret çocuklar. Aynı zamanda çocuksuz aileler. Ve onlar da çocuk özlemiyle yanıp tutuşuyorlar. Ben size bu durumu biraz düşünün derim. Bu çocuklar evlat edinilse pek çok kadın annelik duygusunu tatmış olacak. Pek çok çocuğun bir evi ve yuvası olacak. İki taraf da birbirini tamamlayacak. Benim kalbim onlarla.
İnanın bana, gönül bağı dedikleri şey kan bağından güçlü. Kendimle gurur duyuyorum. Anandi'ye bu kararında destek olduğum için. Amol artık hayatımızın bir parçası. Kendime büyük bir iyilik ettim. Amol'ü hayatımıza dahil ettiğimiz için Anandi ile ben çok mutluyuz. Anandi için Amol'ün kendi çocuğundan bir farkı yok. Benim içinse kendi kanımdanmış gibi.
Haklıymışım Sumitra. Anandi'yi hiç bu kadar mutlu görmemiştim. Gözlerinin içi gülüyor. Mutluluğunun kaynağı ise Amol.
Herkes beni dinlesin. Harika bir dans gösterisi için hazır olun. Bizim sürprizimiz küçük dostumuz Amol için. Onun arkadaşlarından. Şimdi onları kocaman alkışlayalım.
Seni tebrik ederim amca. Bugün büyük amca oldun.
Aslına bakarsan terfi ettim. Önce amcaydım, şimdi büyük amca oldum. Rütbem bu kadar arttı. Evet.
Neden büyük amcayım diyorsun? Onun büyük amcası değilsin, büyük babasısın değil mi?
Nasıl? Ne söylemeye çalışıyorsun?
Çok üzgünüm amca. Yengem gerçeği sana söyledi sanıyordum.
Ne demek istiyorsun Sanchi? Ne gerçeği? Ben bir şey anlamadım.
Önemli değil. Unut gitsin. Bunu neden söyledim bilmiyorum. Baksana çocuklar ne güzel dans ediyor.
Konuyu değiştirmeye kalkma Sanchi. Söyle, ne demek istiyorsun? Hangi gerçekten bahsediyorsun? Konuş.
Aslında bak amca.
Evet, söyle.
Aslında Shiva abim seninle Minu yengemin oğlu. Bu yüzden Amol'un sana büyük baba olarak hitap etmesi gerektiğini söyledim.
Ne? Sen ne diyorsun Sanchi? Bu nasıl mümkün olabilir?
Aslında daha önce ailede hiç kimse bunu bilmiyordu. Fakat Anandi yengem ve annem Durga Devi Hastanesi'nin özel yıl dönümü kutlamalarına gittiklerinde bunu öğrendiler amca.
Kesariya Balamu Avo.